Hizmete odaklanma zamanı. Çatışma dolu bir ortamdan özgürleşerek, içte veya dışta çatışma. İçinizde kavgalıysanız eğer bir takım insanlarla, sistemle, dünyayla, e, bu kavgalara bir son verin. Kendinize öfkeliyseniz bir son verin. E, öfke yakıcı ve yıkıcı bir ortam yaratıyor iç dünyamızda, malum bize bir faydası yok. E, hizmet etmiyor. Yanı sıra dış dünyada çatıştığınız, sürtüştüğünüz birileri varsa, güç savaşı içerisinde olduğunuz, e, kazanma güdüsüyle hareket eden birileri, özgürleşin. Sizin oldurma güdüsüyle hareket ettiğiniz alanlar varsa serbest bırakın. Hizmete odaklanma zamanı. Hizmette olduğumuzda akışta oluyoruz. Üretken, yaratıcı, inşa eden oluyoruz. E, güzelliği çoğaltıyoruz, güzelliği besliyoruz, güzelliğin kendisi oluyoruz. Artık merhamet, şefkat, cömertlik ve dayanışmayla hizmetiniz her neyse, belki bazıları tespit edecek, peşine düşmeniz gerekiyor bunun, bulmanız gerekiyor bu hizmeti. Bazıları hali hazırda biliyor. Hizmetiniz her neyse ona odaklanın. Gerisi şifa, güvenli alan ve bolluk bereket dolu bir alan olacak.